Sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala tekrar hoş geldiniz. İsmim Rezzan. Bu haftanın konusu izleyicilerden Pelin'in de rica ettiği üzere zaman yönetimiyle ilgili olacak. Bir tasarım ofisinde çalışan birisi olarak veya bir tasarımcı olarak zaman yönetimini nasıl yapabilirsiniz? Onun üzerine konuşacağım. İlla tabii ki tasarımcı olmanız gerekmiyor. Bunu normal başka meslek alanlarına da uygulayabileceğinizi düşünüyorum. Ve böyle birkaç maddede zaman yönetimini size hazırladım ve aynı zamanda da kullandığım birkaç yöntemden de bahsedeceğim size. Bir de biraz kişisel kısmından bahsedeceğim. İlk olarak zaman yönetiminde ben birkaç araç gereç kullanıyorum. Bunlardan biri bir defteri böyle ajanda olarak hazırladım ve normal haftanın günleri ve o gün yapılacaklar, o hafta içerisinde yapılacaklar. Alt kısmında yapılacaklar listesi ve bunu da ben genelde ikiye ayırıyorum. İşle ilgili olanlar ve işle ilgili olmayanlar diye. Bir de hedefler kısmı var. Bu hedefler kısmında da Floki'nin eğitimi, spor, kitap okuma, yabancı dil öğrenme, yani uzun vadede yapmak istediğim ve her gün pratiğini yapmamın iyi olacağı alışkanlıkların bir listesi. Onları da yaptığım zaman bir tik atıyorum. Yapmadıysam da dünyanın sonu <laughs> değil. Bir sonraki gün yapmaya gayret ediyorum ya da bir şekilde onu günlük hayatımın içerisine eklemeye çalışıyorum. Dediğim gibi ajanda fiziksel olarak kullanan bir insanım. İkincisi böyle bir takvim de kullandığım oluyor. Eskiden bunu daha çok kullanıyordum ama bu da yine haftalık bir çizelge. Bunu böyle yaprak olarak koparıp masanıza koyabiliyorsunuz. Ben hemen karşımda o gün yapılacak ya da o hafta yapılacak işleri görmeyi seviyorum. Fakat bazı projeler, işler daha uzun vadeli olabiliyor. Mesela şu an Eylül'deki bir sergi için hazırlanıyorum ve o serginin hazırlıkları aslında Mayıs'ta başladı. 4 aylık bir ön hazırlık süresi gerektiren bir proje ve onu da böyle uzun vadede görmek istiyorum. O zaman da dijital takvim kullanıyorum. Google Maps genelde, pardon, Google Calendar kullanıyorum. Google Calendar çünkü aynı zamanda telefonumla ve bilgisayarımla, e-mailimle hepsini senkronize edebildiğim için bildirimler, hatırlatmalar onlar da geliyor. Ve onda da yine takvimin kendi içerisinde sekmeleri var. Mesela kişisel plan, spor, sosyal takvim ve iş takvimi olarak. İş takviminde toplantılar, yapılacak görüşmeler yer alıyor. Sosyal takvimde arkadaşlarımla, günlük hayatımla ilgili yapacağım işler yer alıyor. Açılışlar, sergiler de bunun içerisinde. Spor takvimi mesela yaptığım sporları, aktiviteleri genelde yaptıktan sonra yazmayı seviyorum. Bu beni çok motive ediyor.
Ve dediğim gibi bir de normal yapılacak diğer haftalık ve uzun vadeli işler bu takvimin içerisinde yer alıyor. Zaman yönetimi konusuna detaylı bir şekilde girdiğimizde bahsedeceğim. Başvurular ve o başvuruların tarihlerini de genelde ben takvimi hatırlatma olarak koyuyorum ve bana böyle bir hafta öncesinden e-mail bildirimleri olarak gelmeye başlıyor ki son dakikaya kalmayayım. Zaman yönetiminde dediğim gibi iş zamanı ve kişisel zaman olarak bunu bence ikiye ayrılmak genelde iyi oluyor. Benim evden çıkıp bu atölyeye geldiğim zaman benim iş zamanım ve eve döndüğümde kişisel zamanım olarak ayırıyorum genelde. Her zaman buradan çalışmıyorum. Evdeki internet bağlantısı daha iyi olduğu için ve sabah erken yapacağım işler varsa evden de çalıştığım oluyor. Eminim hepimizin kimi zaman evden, kimi zaman ofisinden çalıştığı ya da öğrenciyseniz okuldan yaptığınız ve evden yaptığınız olarak ikiye ayırdığınız durumlar oluyordur. Evde olanlar genelde internet hızını daha fazla gerektiren işler, büyük dosya yükleme, YouTube dosyası yükleme, dosya transferleri, bu gibi işler. Bir de aynı zamanda Zoom toplantıları. Çünkü Zoom toplantılarında o görüntünün donması, kesilmesi beni çok rahatsız ediyor ve karşı taraf için de biraz saygısızlık gibi geliyor. O yüzden de böyle 20 kişinin katıldığı ya da üniversite derslerinin olduğu Zoom derslerini evden yapmayı tercih ediyorum. Bazen 5 dakikalık, 10 dakikalık molalar vermek gerekiyor. Onlar için de evde olmak daha pratik oluyor. İş zamanının içerisinde neler yer alıyor? Toplantılar, kendi projeleriniz, araştırma, networking, eğitim ve belki kendi işle ilgili yaptığınız gelişimle ilgili, projeyle ilgili durumlar yer alıyor. Üniversitenin ilk yılı zaman yönetimini üzülerek ve ağlayarak kan ter gözyaşıyla öğrendim. Kan kısmı gerçekten doğru çünkü acele ederek yanlışlıkla elimi kestiğim ya da bir yerimi zedelediğim durumlar da oldu. Ve gerçekten kan ter gözyaşıyla zaman yönetimini üniversitenin ilk yılında öğrendim. Ama liseyi okurken de zaman yönetimini bize bir şekilde aşılamaya çalışıyorlardı. Çünkü mesela aynı hafta 13 tane sınavınız varsa, final sınavlarınız varsa zaman yönetimini verimli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bazı konuları hızlı öğrenebilen bir insanın bazı konuları da çok fazla çalışmam gerekiyor. Bazı insanlar matematiğe çok kabiliyetlidir ama sosyal ezber kısmına gelince belki zorlanıyorsunuzdur. Ya da tam tersi, ben mesela tarih, sosyal bilimler, biyoloji, kimya gibi konularda çok hızlı öğreniyordum ve çok kolay aklımda kalıyordu. Yabancı dil derslerim çok iyiydi ama matematik benim korkulu kabusumdu. Mesela sosyal derslere eğer 2 saat hazırlanıyorsam sınav için matematiğe 3 hafta çalışmam gerekiyordu. Neyse, lise yılları bu şekildeydi. Üniversite kısmına gelince, üniversite benim okuduğum Rhode Island School of Design haftada 5 ders alıyorsunuz ama gerçekten çok yoğun temposu olan bir okul. Hatırlıyorum benim mesela sıradan bir cuma günüm sabah 8'den 12'ye 3 boyutlu modelleme Rhino dersi, 12.10'dan akşamüstü 5'e kadar cam üfleme ve cam atölye dersi ve sonrasında bir saat yemek aram vardı ve akşam 7'den 10'a olan kısımda bizim atölyede ödev yapabileceğimiz süreydi. Çünkü atölyeler belli saatlerde sadece açık oluyordu. Gece 10'dan sonra ve hafta sonları atölyeler kapalıydı. Çünkü insanlar evine gitsin, dinlensin ve yorgun halde atölyede çalışmasın istiyorlardı. Okul hayatında da fiziksel yaptığımız projeler ve dijital olarak yaptığımız projeler vardı. Fiziksel projeler kısmında biraz ondan bahsedeceğim. Mesela bir tasarım projesi yapıyorsanız ve fiziksel yapmanız gereken bir proje ise bir sandalye yapmak olabilir, sergi kurmak olabilir, elinizle kesip biçtiğiniz bir şey olabilir. Öncelikle tabii ki malzeme almanız gerekiyor mu? Ne kadar ön hazırlık gerekiyor? Tasarım süreci ne kadar sürüyor? Kalıp hazırlamanız gerekiyor mu? Ki malzemenin ısınması, soğuması gereken aşamalar var. Mesela cam, seramikle ilgili bir proje yapıyorsanız kalıbı hazırlamanız ve kalıbın kurumasını beklemeniz gerekiyor. Burada da zaman yönetimi devreye giriyor. Bu projeyi bir günde yapmanız mümkün değil. En azından bir hafta bir ön süre tanımanız gerekiyor ki kalıp için malzemeyi alıp karıştırıp, kalıbı döküp, kalıbın kurumasını bekleyip daha sonra onu cam ya da seramik sürecine hazır hale getirmeniz lazım. Yine seramikte seramik kurumadan fırınlanamadığı için ona da yine bir böyle eğer kışınsa daha uzun, yazınsa daha kısa bir süre tanımanız gerekiyor. Tabii ki burada çevre koşulları da var. Bazı malzemeler soğuk havada, nemli havada daha uzun sürede kuruyor. Özellikle reçine ve seramik malzemeleri. Tam tersi cam mesela fırından çıkması 12 ile 16 saat sürebiliyor. Çünkü fırında soğutularak hazır hale getirilmesi lazım. Ve bunu hızlı bir şekilde yaparsanız o cam patlayacağı için en azından bir 12 saat, 16 saat o süreyi tanımanız lazım. Atölyelerin uygunluğu ve o atölyelerin kendi takvimine sizin takviminizi uydurmanız. Bir ahşap atölyesi, cam atölyesi herhangi bir yere gittiğinizde onlar başka projeler üzerinde çalışıyor olabilirler. Hafta sonları kapalı olabilirler. İş saatleri dışarısında çalışmıyor olabilirler. O yüzden siz zaman yönetiminizi o atölyelerin de uygun olduğu saatlere, takvime uydurmanız lazım. Araştırma kısmı ve malzeme kısmında diğer önemli olan de oraya gidip geleceğiniz süre. Yani o malzemeyi online sipariş ediyorsanız kargo kaç günde geliyor ya da gidip fiziksel olarak alacaksanız arabasız gidip alabiliyor musunuz? Araba gerekiyor mu? Trafikte nasıl zaman geçireceksiniz? Bir sürü kriter yer alıyor. Eminim bunları zaten biliyorsunuzdur. Zaman yönetimi, ben üniversite hayatımda bütün bunları yaşayarak ve biraz da üzülerek, ağlayarak öğrendim. Çünkü mesela bir çizimi ya da fiziksel bir projeyi siz 2 günde yapacağınızı düşünseniz de O aslında 5 gün sürüyor. Aksilik çıkıyor, hızlı yaptığınızda bir şeye benzemiyor. Hızlı yaptığınızda fikir yeteri kadar gelişmemiş oluyor. Sizin tekniğiniz belki öğrenme zamanı olan bir süreç. Mesela ahşap dersinde yani ahşabı oyma kısmı 3 hafta 4 hafta süren bir şey ve elinizin ona yatkınlığının öğrenilmesi gereken, yani kas olarak da beceri olarak da öğrenmeniz gereken bir şey. O yüzden mesela ilk yaptığınızda 3 hafta sürecek bir iş zamanla, deneyimle, tecrübeyle belki 2 güne inebilir. Ama sizin kendi tecrübeniz, kabiliyetiniz de bu zaman yönetiminin içerisinde bence göz önünde bulundurulması gereken bir şey. Baskı gerektiren mesela grafik tasarım, bir katalog, portfolyo gibi bir şey hazırlıyorsanız yine bu baskıyı yapacak kişinin ya da ofisin saatleri, kağıtları ve mürekkepleri buna uygun mu? Ellerindeki malzeme, takvim buna uygun mu? Test baskısı yapmanız gerekebilir. Yani mesela büyük kataloglar ve büyük projeler yapılmadan önce mutlaka birkaç prova baskısı alınıyor, renk kalibrasyonu, kağıt kontrol ediliyor. Burada da öğrenmeniz gereken kısımlar olabilir. İlk defa yaptığınız bir proje ise Grasshopper 3 boyutlu modelleme, video editleme gibi. Ben mesela ilk YouTube videolarımı çekerken 5 gün sürüyordu. O videoyu çekmek, editlemek, hadi olmadı bir daha çekmem gerekiyor. Şimdi bunu 2 güne indirebildim. Bir gün çekim oluyor, bir gün editleme oluyor. Açıkçası çok uzun süre bilgisayar başında oturmayı da seven bir insan değilim. O yüzden 2 bölüme ben 2 güne yaymayı tercih ediyorum. Yapmam gereken başka çizimdi, araştırmaydı, o tür işleri yapıyorum. Dijital işlerde şöyle dosyanın çökmesi, bilgisayarın çökmesi, bilgisayarın çalınması, server, internet, elektrik kesintisi gibi çeşitli kaotik durumlar da yaşanabilir. Zaman yönetiminde risk faktörü olarak göz önünde bulundurmanız lazım. Bunu fiziksel işler için de sayabiliriz. Malzemenizin zarar görmesi, yaptığınız işin kırılması, kaybolması gibi. Ve bu da zaman yönetiminde sonuçta bir sergi işi teslim edecekseniz, "Aa pardon benim işim kırıldı bana bir hafta daha verin" deme gibi bir şansınız olmuyor. Ya yedek işlerinizin olması lazım ya da onun kırılmayacak en güvenli bir şekilde gideceğinden emin olmanız lazım. Biraz da yazı yazma araştırma kısmından bahsedeceğim. Çünkü üniversite hayatında ve yüksek lisansta yazı yazma araştırmayla ilgili de çok fazla zaman yönetimi yapmam gerekti. Atölye derslerini yapıyorsunuz, 3 boyutlu modelleme, bilgisayar projelerini yapıyorsunuz. Süper, bunlar hızlı hızlı ilerleyen şeyler belki de. Ama benim mesela yazı yazma ve araştırma kısmım bazen atölye işlerimden daha uzun sürüyordu. Çünkü Kütüphaneye gitmeniz lazım, kaynak bulmanız lazım. İstediğiniz kitap belki kütüphanede olmayabilir. O kitabın başka bir kopyasını bulmanız gerekebilir. Yabancı dilde bir şeyse orada bir dil bariyeri var. Okuduğunuz hız bir anda yavaşlıyor. İşte daha yavaş okuyorsunuz, daha hani bilmediğiniz kelimelere bakmanız, araştırmanız gerekebiliyor. Ve tabii ki bütün bu araştırmaları seçmek, sentezlemek. Bu arada mesela makale yazıyorsanız ya da tez yazıyorsanız belli akademik dergilerden izin almak veya onların veri tabanı erişimlerini de sağlamak gerekiyor. Bunlar da yine vakit alan işler. Ya da röportaj yapıyor olabilirsiniz, analitik bir şey yapıyor olabilirsiniz. Bunlarda da yine o insanlara ulaşmak, verileri çıkarmak, veri analizi yapmak, bunların hepsi vakit isteyen ve zaman alan işler. Sonra bunların yazılması. Ben hızlı yazan bir insanım ama hızlı yazsam da defalarca yazdığımı kontrol etmeyi de seven bir insanım. O yüzden mesela tezimi bir ay öncesinden bitirip daha sonra ana dili İngilizce olan birisine tekrar kontrole gönderip tekrar üzerinden düzenlemeleri yapıp o şekilde teslim etmiştim. Üzerine bir de jüriye çıkacaksanız, sunum yapacaksanız tez savunması gibi onların da önden provasını, pratiğini yapmanız gerekiyor. Sabancı Üniversitesi İstanbul'un bayağı trafiğinin yoğun olduğu bir yol üzerinden gidildiği için tek yön 2 saat sürüyordu o zamanlar. O yüzden okuyacağım bütün makaleleri iPad'in içerisine kaydediyordum. Evden çıkmadan önce ya da okuldan çıkmadan önce bütün okuyacağım dosyaları, kitapları iPad'in içine kaydediyordum ve trafikte onları okuyordum. Trafikte yol tutuyor diyebilirsiniz. Sesli kitap olarak okumanız gereken araştırmaları okuyabilirsiniz. Bir şey izleyebiliyorsanız izleyebilirsiniz. Ya da o sizin dinlenme süreniz olabilir. Yolda uyuyabiliyorum diyorsanız mesela o sizin dinlendiğiniz, uyuduğunuz süre olabilir. Bazı işleri bir şeyleri beklerken, yoldayken, trafikteyken, vapurdayken o zaman yapıyordum. O boş zaman geçen zamanı aslında verimli hale getiriyordum. Tabii zaman yönetiminde başa dönmemiz gerekirse benim önereceğim 3 ana madde var. Biri erkenden hazırlıklara başlamak, işinizi son dakikaya bırakmamak ve işler ters gidebilir, daha fazla zaman gerekebilir. Birlikte çalıştığınız insanlar dolayısıyla gecikmeler yaşanabilir. Ya da mesela birlikte çalıştığınız üretici, istediğiniz birisi, istediğiniz kalitede birisi çıkmayabilir. Başka birisini bulmanız gerekebilir. O yüzden erken başlamak her zaman iyi diye ben öneriyorum zaman yönetiminde. İkincisi zaman çizelgesi oluşturmak. Bunu ben hem sergi proje başvurularında hem yarışmalarda hem de normal kendi günlük hayatımda yapmayı tercih ediyorum. Bir takvim dijital de olabilir, fiziksel de olabilir. En azından hafta hafta bir zaman çizelgesi oluşturmak. Mesela bir sergi için ilk olarak o işin tasarlanması, üretilmesi, daha sonra fotoğraflanması, videosu, basın paketi, serginin kurulumu, serginin yazılarının hazırlanması, onun dijital içeriklerinin oluşturulması Ve en son sergi açıldıktan sonra serginin fotoğraflanması, gelecek insanlara açılışta ikram edilecek içecek, yiyeceklerin organize edilmesi ve serginin toplanması, bunun böyle baktığınız zaman neredeyse 3-4 ay sürebilecek bir süre. Bunu ne kadar bir zaman çizelgesi üzerinden takip ederseniz aslında zaman yönetimini de o kadar iyi yapmış oluyorsunuz. En azından tamam benim bu hafta bu işleri bitirmiş olmam gerekiyordu diye sizi yönlendiren bir yol haritası oluyor. Üçüncüsü de zamanı planlarken şu anı kaçırmamak. Çünkü siz her şeyi planlayabilirsiniz ama bazen de o an spontane karşınıza çok güzel fırsatlar çıkabilir. Belki bir açılışa gitmişsinizdir, orada proje yapacağınız, iş yapabileceğiniz birisiyle tanışırsınız ve çok fazla planladığınız için hiç boş zamanınızın olmaması da iyi bir şey değil. O yüzden kendinize hem kendiniz için hem sosyalleşmek için arada boşluklar da yaratmaya çalışın derim. En verimli olduğunuz zaman hangisi? Bence bu konuyu düşünmek de iyi bir şey. Bazı insanlar sabah uyanır uyanmaz çok verimli olabiliyor. Bazısı gece kuşu oluyor. Bazısı öğleden sonra oluyor. Benim yapacağım işe göre değişiyor. Öncelikle tabii ki bir köpeğim olduğu için şu an masanın altında uyuyor. Benim sabah ilk yaptığım iş uyanıp dişimi fırçalayıp üstüme bir şey giyip Floki'yi yürüyüşe çıkarmak. Aslında bu benim aynı zamanda yürüyüş yaptığım, yani kısmen spor yaptığım süre ve sosyalleştiğim süre. Yürüyüşe çıkıyorsam Floki ile en az bir saat dışarıda vakit geçireceksek bazen arkadaşlarıma mesaj yazıyorum. Hadi bir kahve alalım, birlikte yürüyelim ya da ben Floki'yi dışarı çıkaracağım, o sırada buluşmak ister misin? Böylelikle hem Floki'nin sabah egzersizini yapmış oluyoruz hem de ben bir arkadaşımı görmüş oluyorum, sosyalleşmiş oluyorum. Bana da iyi oluyor. Benim sonrasındaki verimli zamanım başlıyor. Ben böyle 11 ile 4 arası verimli çalışan bir insanım. Bazen geceliğin de verimli olabiliyorum ama genelde gündüz bir de mail yazacağım, konuşacağım insanların çalıştığı, uyanık olduğu saatler tabii ki önemli. Ancak hafta sonları da benim çok verimli geçirdiğim saatler. Çünkü o sırada kimse sizi aramıyor, mail atmıyor, bir şey istemiyor. Yani karışan kimse yok. O yüzden ben hafta sonları gelip aslında yapacağım işleri yapmayı seviyorum. Hafta içi ortalık kalabalık değilken çıkıp gezmeyi tercih ediyorum. Eğer kendi işinizdeyseniz ya da öğrenciyseniz böyle bir opsiyonunuz oluyor. Ama bir ofis işinde çalışıyorsanız belki sizin için akşam saatleri ya da sabah saatleri bir boşluk yarattığınız zaman olabilir. Trafikte geçirdiğiniz zaman olabilir. Ve onda bir podcast dinlemek, bir kitap dinlemek veya arabayı siz kullanmıyorsanız sadece bir toplu taşımadaysanız maili yazmak, bunlar da yine zamanı verimli kullanabileceğiniz ve iyi yönetebileceğiniz fırsatlar. Bir de ben mesela Instagram'a, sosyal medyaya bakmak yerine otobüsteysem bir Duolingo ya da Drops gibi yabancı dil pratiği yapabileceğiniz uygulamalardan yabancı dil egzersizi yapmayı ya da haber okumayı veya tasarım dergilerine göz atmayı seviyorum. Böylelikle de hani ortalıkta ne oluyor, ne bitiyor ondan da haberiniz olmuş oluyor.
Eğer sizin gibi bağımsız çalışan tasarımcı arkadaşlarınız ya da başka arkadaşlarınız varsa, illa tasarımcı olmaları gerekmiyor, yazar da olabilirler ya da müzisyen de olabilirler ama bir arada çalışabilir misiniz? Ben mesela eğer başka çalışma disiplini iyi olan birisinin yanındaysam o zaman ben de verimli çalışıyorum. Bir de aynı zamanda biraz da muhabbet etmiş oluyoruz, sosyalleşmiş oluyoruz ama genelde işe konsantre olmuş oluyorum. Bir de verimli zamanlardan diğeri de benim aslında evde rahat olduğum ve pijamalarımla olduğum zaman. Bu sabahın erken saatleri olabilir ya da akşam eğer uykum yoksa akşam olabilir. Bir uzun başvuru yazısı yazacaksam pijamalarımla oturup bunları yazmayı çok seviyorum. Rahat olduğunuz ve kafanızın çok dolu olmadığı anlar aslında böyle uzun başvuru, araştırma gibi yazıları yazmak için iyi zamanlar. Ben gün içerisinde çok fazla görüşme yaptıysam, oradan oraya gitmişsem bu tür uzun yazıları, araştırmaları yapabilecek konsantrasyonum kalmıyor. Diğeri de mesela bazı insanlar kafasının rahat olduğu zaman çalışır. Bazısı da baskının arttığı zaman çalışır. Hangi projeleri baskı altında yapabiliyorsunuz, hangi projeleri rahat da zamanda yapabiliyorsunuz. Bence bunları da anlamak ve o hangi kısımlarda iyi olduğumuzu fark etmek de önemli. Teknik çizim yetiştirecekseniz ve bunu baskı altında iyi yapabileceğinizi düşünmüyorsanız belki buna 3-4 gününüzü ayırmak istiyorsunuzdur. Ama ya ben hemen 2 dakikada mail yazarım, insanlarla iletişime geçerim, networking yaparım diyorsanız onu belki bir baskı, bir zaman kısıtlaması varken yapabilirsiniz. Sporu mutlaka günlük hayatımın içerisinde bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Spor beni çok rahatlatan ve zihinsel olarak iyi gelen bir şey. O yüzden ne kadar yoğun olursam olayım, spor mutlaka hayatımın bir yerinde yer alıyor. Bu hani gideceğim yere mesela otobüsle gittiysem hava güzelse yürüyerek dönmek olabilir veya gideceğim yere bisikletle gitmek olabilir. Eğer bu mümkün değilse yazıyı yazıp ondan sonra kendime bir 30 dakikalık spor dinlenme molası verip ondan sonra yapacağım işe geri dönmek olabilir. Bunun gibi sporu da ben günlük hayatımda bir şekilde hep dahil etmeye çalışıyorum. Spor demişken biraz da kişisel zamana gelmek istiyorum. Şimdi tabii ki spor yapmak, sosyalleşmek, işleri yetiştirmek, aynı zamanda geleceği planlamak bunu ve günlük sorumluluklarınızı, günlük hayatta yapılması gerekenleri yapmak, bence bunların hepsi aynı anda eşit miktarda mümkün olmuyor. Yapabilen insanlara da bravo diyorum ama ben hepsini yetiştirebilen bir insan değilim. Kendime ait zaman ayırmayı da seven bir insanım. O yüzden akşam iş sonrası kesinlikle mesela bilgisayarımı kapattıysam Artık o hani işe bakmadığım saat oluyor. Ya bir film izliyorum, ya spora gidiyorum, ya bir arkadaşımı görüyorum. Dinleneceğim zaman tamamen dinleniyorum. Ve iş yapacağım zaman da tamamen işe konsantre olmaya çalışıyorum. Sizi rahatlatması açısından dediğim gibi bir spor olabilir ya da bir hobi olabilir. Ben mesela bu Lexus projesini yaparken ne kadar yoğun olursam olayım ki yani gerçekten çok yoğun bir dönemde o zamanlar. Kaya tırmanışına yine de haftada bir gün mutlaka gittim. Çünkü onu yapmak beni o kadar dinlendiriyor ve zihinsel olarak o kadar rahatlatıyordu ki dönüp tekrar yapabileceğim işe enerjim ve hevesim oluyordu. O yüzden bence bu da çok önemli bir şey. Bir hobinizin, sevdiğiniz başka bir şeyin olması. Ve zaman yönetimini bu şekilde size önerebilirim. Zaman yönetimi bence çok önemli bir şey ve aslında sizin hayatınızı düzene sokacak ve sizi mutlu edecek bir şey. Ama çok fazlasını yapmak da bence sağlıklı değil. Çünkü bazen de insanlar size hadi hafta sonu atlayıp bir yere gidelim ya da işte farklı yeniliklere açık olmak isteyebilirsiniz. Çok fazla programladığınız zaman da bunları birazcık ket vurmuş oluyorsunuz. O yüzden planlamak güzel ama bazı şeyleri de oluruna bırakmak güzel diye bu videoyu bitirmek istiyorum. Bu videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle size çok güzel bir hafta diliyorum. İyi günler.